Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizde soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Akşam yemeği yiyecek canlar. Yusuf geldi. Namaz kılıyor.
Namaz kılıyor.
Ben de sarma yapmıştım ya arkadaşlar. Bugün Meyra'nın videosunda izlediniz inşallah. Şehriye çorbası yaptım. Baktım mercimek çorbamız bitmiş. Şöyle.
Severim ben şehriye çorbasını.
Sever mi? Ben bildim zaten Enes'im sever diye yaptım. Mercimek çorbasını sevmiyor Enes arkadaşlar. O yüzden.
Bir de yoğurtlu çorba var ya. Onu severim.
Onu sever.
Ondan ikisi. Bir de şey, 3 tane çorba severim. Bir de düğünde yapıyorlar ya.
Hangisi yapayım? Köfteli.
He ondan.
Hmm.
Ondan hariç hiçbirini sevmem.
Vallahi.
Oraya bir tane hani sabahlar şeyler ne yapıyor mu? Öğlenler öğlenler.
Evet.
Onları sevmem mesela.
Mercimeği sevmez mi?
Mercimek.
Seviyorum da nasıl seviyorum mercimek?
Sevmiyorum işte.
Hı?
Öyle bir içime şey etti mi yerim. Yani istediğimi yerim de sevmem.
Vallahi güzelce yaptım arkadaşlar. Geçen anaklam yapmış. Bacım ana.
Ne zaman yaptı?
Hoşuma gitti.
Nerede yaptı?
Yoğurdum.
Ha.
Ondan sonracığıma güzelce içtik bizim birer kase. İnşallah bu. Yağmur mu yağıyor, ne o?
Atıştırıyor.
Arkadaşlar kısım kısım yağmur yağıyor. Bacım ablam diyorsun. Ablamın gelini Rabia nasıl yağdı buraya diyor. Vallahi bizim buraya 5-10 atıştırdı. O Nevşehir'i değil, sil götürmüş.
Ne dedi de o?
Elif attı.
İyi anne.
Yani Rabia yenge evlendi oğlum oraya yağmış.
Şey nerede de? He?
Yaz yağmur ya bu.
Bizim buraya niye yağmadı?
Kısım kısım yağdığında
Bizim buraya niye öyle çok yağmadı?
işte diyorum ya yaz yağmur olduğundan öyle yağdı diyorum ya.
Ha, evet.
Hı. Nevada hiç durmuyor arkadaşlar. Hümeyra da geleceği de ana senin dedim.
Bugün biraz ama işte o kadar sıcak değildi biliyor musun anne?
Sıcağı da olmaz sıcak değil.
Öyle sıcak değildi ama ya. Geçenler pazartesi salı günü
Sen şeye git dedin ya Enes ondan. Okula gitmedi bugün arkadaşlar Enes. Dersleri bitmiş. Öğretmen de isteyen gelsin isteyen gelmesin demiş. O da bugün gitmedi. Ondan diyor.
gidecektim de öğle arası gidecektim. O da hocanın gelmeyin ders bitmiştir demiş. Çocuklar öğle arası alın demiş. Ben gitmedim.
Şöyle. Dur oğlum şunu.
Biz de birazdan ebem gidin oraya gidecek abilerim ablalarım. Annem soğanla şey aldı dedi.
Yeşil soğan yol geldi dedim.
Unutmuşsun.
Unutmuş Enes baba.
Yolum gelin mi?
İşte al dediğim ya oradaydı işte.
He.
Küçük bahçesi var ya benim.
Ne bileyim ya, unuttum ben de.
Anam yandım vallahi. Arkadaşlar.
Şöyle bu yağ tutun destek olsun dedim.
Eniştem kılmış namazını.
O oldu geçti içeriye. Taze yaprak arkadaşlar bu.
Nasıl hemen nasıl tatlı ama biliyor musun?
Esas mı?
Vallahi
Kim yaptı da ya? Enes.
adam bir tane alsın. Sevmeyenler bile alsın yani. Yese yiyesleri gelir.
Yaprağı da sevmeyen olmaz herhalde Enes sarmayı.
Ha, sevmeyenler olsa anne. İlla ki birisi sevmiyordur ya.
Mesela pek ben yemekte sevmem arkadaşlar bunu. Bunu çayın yanında severim. Ben bunu yemek olarak görmem.
Çayla gitmez ki bu. Gider mi de çay?
Çayın yanında acayip gider. Ben çayın yanında güzel severim.
Ayran da gidiyor ama.
İyi.
Ayran.
Ayran mı?
He, ben ayranla da severim.
Maalesef ayranımız yok oğlum.
Bizim okulda da ön kapıları kilitlemişler. Aşağı kapı var ya.
Niye anne?
Ne bileyim ortaokullar geliyor diye ya.
Artık şey etmesin yani. Ha.
Ondan. Te arada kapıyı dolanıyor biz de.
Kuru soğanla, yeşil soğanla güzel gider. Şöyle.
Daha sarmada da orada şey de.
Herkese birer tabak koyayım ki bunu halledeceğiz Enes.
Daha burada da var ablam.
Yemeğimizi yiyelim. Ne var durmuyor artık, onu eniştemle ben hallederim. Ben tuzlarımı da iyi iyi patlar koyar. Bakalım
Onlar mı?
bir boşluk bulduk muyduk? Hallederiz onu.
Yufka ekmeğimiz var mı anne?
Yufka ekmeğimiz var da sulamadık.
Yok mu? Şeyler de yok mu ki? Anneannem geldi.
Anneanne kim sulasın? Ötüne sulamışmış anneannem.
Eğer varsa alalım her şeyi.
Onu da yedik oğlum. Ana teyzenin geldiğinde.
Yedik mi? Ha he yine orada şey yaptı.
Sana süzdüydüm ya oğlum işte.
He yaprak sarması yaptıydık ha yine.
He. Birazını da bu düdüklüyü de koyayım da abin gelince yesin. Anneme de koydum arkadaşlar. Anneme çorba koydum, yaprak koydum. Enes'le Kemal götürdü. Biz de biraz yanarım ama çatalla da parçalanmaz. Oldu o zaman arkadaşlar, bize afiyet olsun inşallah ilerleyen zamanda tekrar görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz.
Oraya bir şey etti.
Sefalar getirdiniz.
Oraya bir şey serildi.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlar. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Enes Gamber şey var. Oğlum bak hele siyah sofra var, getiriver.
Tamam. Şey.
Evet arkadaşlar bugün de sobamızı çıkartıyor inşallah.
Kalkın.
Yusuf'a da büyük poşet getirmemişsin ki. Hadi Yusuf ha.
Dokunmaz bile görüyor musun? Teknik bu iş.
Dokunmaz la.
Yalnız sen götürün Gamberi aslında öyle yatırır.
Çıkıyor, çıkıyor.
Dur Yusufcan yavaş annem. Şöyle. Şöyle yatırırlar Gamber de sen kucakla götürür.
Baba çıkıyor diyorum hani.
Ben yalnız götürdüm geçen anneannenin şişini.
Annem bu.
Evet arkadaşlar şöyle. Bugün oturduğumuz odayı çıkarttık. Dün Hümeyra'mın da mutfağımı şöyle temizledik canlar. Cığıl cığıl ettik çok şükür. Saat 2'ye kadar temizledik. Yorulduk. Yorulduğumuza da değdi. Buzdolabımızdan tut. Kilerimizden tut. Bir derin dondurucumuz kaldı arkadaşlar. Bir de fayanslar silinecek. Bugün duvarları sileceğim ya. Duvarları sildiğimde o zaman da yerimizi de sileceğim. Şöyle de hep yıkadık arkadaşlar. Şöyle Hümeyra'm tekrar düzdü bunları. Bardaklarımızı falan hep geri makineye düzdüm. Yıkadım. Yıkamayacaktım. Çaydıydık. Geri Hümeyra da şey yap dedi. O yüzden de yıkadım, düzdüm. Fazlalıklarımızı da kaldırdım. Zaten fazlalıklarım olmaz benim arkadaşlar. Ben pek kalabalık yapan şeyden değilim. Sevmem kalabalığı. Fazla eşyayı sevmem. Azla yetinen birisiyim çok şükür.
Ne?
Nasıl bulmuş? Anne, kapatacağım sonra.
Annem. Evet arkadaşlar. Şöyle çok şükür oh Allah'ım.
Ve anne büyük gitti kız.
Adam içi rahatlı orta.
Vallahi bak şimdi çekyatlar da şöyle ortaya çek getirsin Yusuf'la Gamber. Allah'ım iyi geldiler, kurban olun ben onlara. Onu da getirsinler bir araya.
Yusuf olmasan ölecek.
Vallahi. <laughs> Yusuf bizsiz olmaz, biz de Yusuf'suz olmaz Hümeyra.
Anne biz almam.
Heyecan.
Yarın da senin evine gidecek ama annem olmasa ne öğreneceğin diye de bir görüm.
İyi diyecek ya canım, sen de olmazsan
Zabana getirdim arkadaşlar Neva'yı. Azıcık sevdik mevdik. Ondan sonra geri kaç Enes bir de çek yatağı alsınlar oğlum öyle.
Hala çarpmışkası var ya.
Kaçlar hani şey gibi dursun.
Neyle?
Yusuf.
Kalk mısın oğlum sen?
Ne?
Neva'nın eşyalarını da sen al yatak odasına götür oğlum hadi. Bunun içine koyuver Yusuf onları da.
Göremiyorum anne.
Oo, kustu anne.
Kustu mu? Koş koş kağıt mendil getir Enes, koş Enes.
Abo. Nerede de?
Yatak odamızdan bir tane al gel bütününden hadi.
Küpeden çıkıyor la bu.
E?
Küpeden çıkartacağım.
Yok la oraya koyacak, çıkartmayacak. Aman Allah korusun Yusuf ne diyor?
Benim evi alt üstünü çıkaracağım.
Çekil Gamber, çekil Gamber.
Esra mı diyor? Yok la aman diyeyim daha kışın serdik bir daha incimiş gidecek. Şöyle ortaya getireceğiz, ben kıyının köşesini süpüreceğim. Ah ah ah.
Bu acılıydı, acılı.
Acele var mı?
Şöyle Yusuf öyle kalk la. Şöyle dur ene Gamber. Şu duvara doğru kalk annem.
Ne?
Fazla getirme, köşede dursun. Ha tamam. Ha getir Gamber. Tamam yeter.
Bir şey yokmuş ki mızrak var orada.
Şeyi sileceğim ya, duvarları silecek anne.
Hepsini yapacak.
He, temizlik yapın da bayram temizliği ya. Ha onu da bu tarafa getirin. Çekyatlar da artık bozuldu ya, kendinden geçti.
Tamam ben nereye getirelim? Getirelim mi?
Hı, tamam tamam.
Tamam.
Tamam. Şuralarda şöyle altlarını süpürün.
Şunu nasıl alacağım?
Pek bir şey yok da.
Ha onu duvarına gidiyor.
Onu da getiriyorsun bu tarafa.
Onu tek oraya götür.
Benim fotoğrafımda bir tane var. Bu sensin.
Takıldı ha.
Bana bu sensin.
İlk önce bu çıkacak aslında. Niye lan?
Çıkartmaya gerek yok.
Çek çek çek.
Enes daha şeyin orada çıktı. Bari köpük şeyin.
Çıktı almış şu işte.
Yusuf şu ne ya? Ayağın altında ne ya? Buna bak hele şuna.
Eski zamandan halı kalmadı şimdi.
Bileyim ben.
Evet arkadaşlar annem bugün Fikri Alamgil'in yanından geldi. 2-3 kiraz vardı, onu verdim. Daldan topladıydı Gamber yesin diye. Ne ettin, gittin geldin mi Fikri Alamgil'e?
Gittim eniştemi doktora götürdüm.
Ne mi? Sen de Ayşe mi getirdi?
Ayşe'nin arabasına bindim geldim.
İyi, iyi yapmışsın. Bir baktım ben de Kemal sanıyorum, usul usul geliyorsun ya.
Nasıl araba almışlar maşallah.
İyi, Allah'ım güle güle binmek nasip etsin. Evet arkadaşlar ben yoruldum da birazını da Gamber siliyor, sürüyor diyeceğim Gamber. Gamberim de olmasa ne örürüm ki acaba?
Daha iyi.
Ha, sil aslanım sil. Bir de durulayalım. Hümeyra da cam siliyordu arkadaşlar. Biraz işi çıktı. Evlerine gitti, şimdi gelecek. Neva'yı soracak olursanız o uyuyor. Annem de oturuyor. Kurban olduğum abam. Şey diye seviyorum ya seni, Kerzi diye seviyorum ya, bir tane izleyicimiz öyle demiş izleyicimiz. Sevla Hanım mı demiş, vallahi abla mı demiş. Yine de anneni seviyorsun ama demiş, şakasına bile demiş, yani annenin ismini lakap takma demiş, anne de demiş. Kerzidirim ya ben. Öyle sev demiş annem diye sev.
Anne, annem.
He. Ben pek hoşuma gider arkadaşlar, anneme Kerzi diye takılırım ya. Sabahla gittim, adam oturmuş mutfağa. Masayı da oraya götürmüş arkadaşlar. Küçük tekerlekli masası vardı. Bir de sandalye koymuş. Çay da demlemiş. Çayına da ortak çıktım ne? Bir bardak ben içtim, bir bardak da anne. Arkadaşlar böyle kameranın arkasında konuşuyorum ya, herhalde kafanız mı ağrıyor bilmiyorum. Bir iki arkadaş öyle demiş ya. Çok konuşuyorsun Sevildiği. Önceden konuşmuyordun, şimdi car car ötüyorsun demişler bana da. Kusura bakma, kamera arkasında konuştuğumdan dolayıdır o. Sesim çıkıyordur.
Konuşacağım. Konuşmadan ne olacak?
He. Değil mi Gamber'im?
Yani.
Konuşacak ki anlaşacak le oğlum.
Aynen öyle.
Aslan oğlum benim, aslan. Paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Yandı arkadaşlar, bu da 2 gündür 3 gündür.
5
Allah'ım.
Kim o?
Abdüşke buraya geliyorlar. Yavaş oğlum, yavaş oğlum. Evet arkadaşlar, bizim temizliğimiz hızla devam ediyor. Şöyle baba oğlan da bir çekim istedim. Gamber'in bugün yorgunluk atıyor arkadaşlar. Sobayı attı dışarıya eniştesiyle. Çekyatı nasıl indirecek ya Gamber?
Eniştem gelsin de.
Enişten gitti oğlum.
Nereye?
Hangi çekti indireceğim?
Koyuna gitti. Üste koydular lay. Koymayın dedik de üste koydular.
Tamam eniştem gelince indirir. 8'de.
Gene indirip niye ben yanayım ya?
Mouse diyorum la. Benim herifim var. Herifim yeter sadece.
Nasıl indi sen? Ne biliyorum.
Yalan mısın bana ben?
Vallahi şimdi çoktan bizim işimiz biterdi arkadaşlar. Dediğim gibi misafirimiz geldi.
Şu şey
Abduş'una Rabia geldi. Onlar bir kahve içtiler birer. Kemal işte Sinem birazcık şey yaptı.
Şeye giriyor lan.
Tutacağım onu.
Geldi mi?
O diye bu ayrı.
Serçe ya, orada yuvaya giriyor.
Ha. Yem varsa ona giriyordur.
Yem var da oraya da hastalık getiriyor onlar geldi işte. Oraya girdi mi gelen hastalık geliyor.
Arkadaşlar bir acı arıyorum, bir acı arıyorum mutfakta.
Kaldır onu da gitsin Gamber oradan.
Kemal kumesini temizlemiş. Diyorum bu koca diyorum şeyle duruyordu diyorum. Sorduydum ben diyor bunları yıkadım diyor.
Yıkadım he. Temizlik yaptım. Mikroplar kırılsın diye. Hastalıklar gelmesin. Güvencillerde hastalık vardı.
Ama geçti.
Şimdi yok iş çok şükür. Hastalık hastalık yok. Bakalım bakalım ya. 2 gündür de iyi sıcak var.
Heyecan. Sıcak var canım, 40 derece. Kemal'ın da konuşası yok arkadaşlar. Bugün keyfi yok.
Neydim ya?
Keyfi yok diyorum Kemal'ın diyor.
Allah Allah. Hamı tamı kalk.
<laughs> O neymiş ya la?
Öyle derler hamı tamı kalkın diye.
Kalk ne öğrenelim.
Benim şeyim burada bak şapkam ne.
Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.